E peki o zaman ne oluyor? Ee, sürekli eleştirilen erkek yeterince iyi olmadığı hissine kapılıp savunmaya geçiyor. Ne yaparsam yapayım o hep benden daha fazlasını istiyor demeye başlıyor. Ee, erkek kendini korumak için genellikle daha az iletişim kuruyor. En kolayı o. <laughs> Ve böylece ilişkide bir kopukluk ortaya çıkıyor. E, Kadın zaten yorgun, hayal kırıklığı içerisinde. Enerjisini partnerini değiştirmeye harcadığı için sonunda bitkin düşüyor. Ben bu kadar çabalıyorum ama o hiçbir şey yapmıyor, anlamıyor, umrunda değil falan demeye başlıyoruz. E, tatminsizlik duygusu gelişiyor bir süre sonra. Değişim gerçekleşmeyince e, kadın kendini mutsuz hissediyor ve ilişkinin ilerlemediğine e, inanmaya başlıyor. Dolayısıyla ilişki zarar görüyor. Sürekli düzeltme çabası ilişkinin doğallığını bozuyor, tadı kaçıyor, iki taraf da uzaklaşıyor birbirinden. Yani gerçekten e, kurbağa öpmek işe yaramayan bir teknik. Kurbağa öpme teknolojisini bırakıyoruz arkadaşlar.